Bir de türkü söylüyorsun ha. Eşek kafa, taş kafalı. Senin o taş kafan yüzünden kaç tane pabucumun topuğu kırıldı biliyor musun sen? Taş kafalı.
Sen merak etme kocacığım, ben birini bulur yaptırtırım.
Konuşma, konuşma. Öyle ikide bir dar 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 konuşma. Evlendik diye bazı şeyler değişti zannetme. Vallahi şöyle gözün üstüne iki tane vurup otururum aşağı. Konuşma, konuşma. En son nikah dairesinde konuştun, ne dedin?
Evet dedim kocacığım.
Bundan sonra ağzını açmak yok. Evde ne dersen benim dediğim olur. Ben öyle her sabah işe mişe gidip gelemem.
Sen merak etme kocacığım, ben birini bulur yaptırtırım.
Öyle bakkala markete falan gidemem. Çarşıya çıkamam.
Sen merak etme kocacığım, ben birini bulur yaptırtırım.
Odun modun kömür falan taşıyamam. Hiçbir şey yapamam.
Sen merak etme kocacığım, ben birini bulur yaptırtırım.
Ulan bu gece ilk gecemiz bak, gerdek gecemiz. Ben senin şu salak halinle nasıl gerdeğe gireceğim çok merak ediyorum yani.
Sen merak etme kocacığım, ben birini bulur yaptırtırım.